Arkadaşlar merhabalar. Tac Dil Kursu YouTube sayfasına tekrardan hoş geldiniz. Ee, bu videomuzda sizinle Relative Clause konusunu komple bitireceğiz. Toplamda yirmi tane soru çözeceğiz. Ee, bu soruları çözmeye başlamadan önce e, konu anlatımını da kullanmıştım. Size bir teknik e, göstermiştim. O tekniklerin üzerinden gideceğiz. Şimdi ilk başta arkadaşlar şunu hiçbir zaman unutmayın. Boşluğun devamında özne yoksa, yani boşluktan sonra direkt bir fiil ile başlıyorsak cevabımız who, which ya da that olacak. Boşluğun hemen sol tarafında bir edat varsa, yani edat boşluk şeklinde ise cevabımız which, whom ya da whose olacak. Şıklarda whose varsa biz A ve B şeklinde A'nın B'si mantıklı bir isim tamlamasına bakacağız. Onu işaretleyeceğiz ve son olarak da arkadaşlar boşluğun yanında virgül varsa yine that'i de eleyeceğiz. Şimdi bu bilgiler ışığında sorularımıza başlayalım. Şimdi öncelikle bakın şıklarda who, which, that, whose, when gördüm. Öncelikle şuna bakmam lazım arkadaşlar. Bu soru relative clause sorusu mu, noun clause sorusu mu? Noun clause'da bundan sonra anlatacağım. Çünkü noun clause'da da biz who, which, that, whose, when yapılarını göreceğiz. Ama aralarında şöyle bir şey var. Bir sorunun relative clause ya da noun clause olup olmadığını boşluğun arkasındaki verilen kelimenin yapısından anlıyoruz. Eğer bu kelime yapı olarak bir isimse, mesela bir insan olabilir, hayvan olabilir, yer olabilir, fark etmez. Bir isimse bu bir relative clause sorusu. Ama bir fiilse ya da bir sıfatsa bu da bizim için noun clause sorusu olacak. Bunu da noun clause'da anlatacağım. Şimdi şıklarda bunu gördüm. Önce arkadaşlar size teknikle çözeceğim, sonra çevireceğim. Bakıyorum boşluk şurada verilmiş. Boşluğun arkasında da filozoflar demiş. Şimdi o zaman diyorum ki bu bir relative clause sorusu. Ve boşluktan sonra travel direkt bir fiille başlamışım. Boşluktan sonra fiille başladıysam cevabım who olabilir, which olabilir, that olabilir. Bakın travel seyahat etmek. Daha sonra felsefecileri tanımladığım için which olmaz çünkü bir insan grubunu tanımlıyorum. Boşluktan sonra virgül olduğu için, önce virgül olduğu için de that elerim. Cevabım direkt who deyip bu şekilde çözebilirsiniz. Çevirelim. Athena merkeziydi, öğrenme merkeziydi. Sofistler ve filozoflarla, bu sofistler ve filozoflar seyahat etti Yunan, e, Yunanistan boyunca öğretmek için retorik, astronomi, kozmoloji ve geometri öğretmek için seyahat etti dedim. Tekrar ediyorum. Relative clause sorusu olduğunu, boşluğun öncesinde verilen bir isimdi. Bunu anladım. Sonra boşluktan sonra bir fiille başladım. Fiille başladığım için cevabım who olabilir, which olabilir, that olabilir dedim. Which'i kişi olduğu için eledim. That'i virgül olduğu için eledim. Cevabımız who oldu.
Geldim ikinci soruya. Boşluk var. Afrika ülkeleri demiş. Boşluktan sonra da have direkt sahip olmak fiilini kullanmışım. Boşluktan sonra direkt bir fiille başladığım için cevabım who olabilir, which olabilir ve that olabilir diyorum. Şimdi geliyorum, where olmaz çünkü fiille başladım. Whom da olmaz, bunu da eledim. Daha sonra ülkeler dediğim için insan grubunu tanımlamıyorum. Who'yu da eledim. Burada virgül olduğu için e, that'i de eledim. Cevabım direkt which oldu. Soruyu çevirelim. Afrika ülkeleri sahip olan bol, abundant, doğal kaynaklara sahip olan have been exploited. Exploited da e, sömürülmek. Avrupalılar tarafından, Avrupalı ülkeler tarafından sömürülüyor. E, yüzyıllardır Avrupa, Avrupalı ülkeler tarafından sömürülüyor. Tekrar ediyorum. Boşluğun arkasına baktım. Ülkeler demiş. Bu bir relative clause sorusu. Fiille başlamışım. Fiille başladıysam cevabım who olabilir, which olabilir, that olabilir. Ardından da geldim. Virgülden dolayı that'i eledim. Cevabım which oldu. üçe geldim. Boşluğun olduğu yere bakıyorum. Meksika demiş yer. Güzel. Bu kelime yapısı olarak bir isim. O zaman diyorum ki relative clause sorusu çözüyorum. Daha sonra date back direkt bir fiil. E, fiille başladıysam who olabilir, which olabilir, that olabilir diyorum. Geldim when'i eledim, what'ı eledim, where'i eledim. Daha sonra Meksika bir kişi olmadığı için who'yu eledim. Cevabım which oldu. Çevirelim. Sigara kullanılıyor Amerika'da. E, with some cultivation, ekip biçimi alanlarıyla birlikte Meksika'da. Bu, burası da dayanır. bin dört yüz bin yılları, milattan önce bin dört yüz ve bin yılları arasına dayanır dedik. Cevabımız C seçeneği oldu. Gördüğünüz gibi bu şekilde bakarsanız çok basit. Geliyorum arkadaşlar. Boşluğun olduğu yere geldim. Children demiş. Bu bir isim. O zaman diyorum ki ben bir relative clause sorusu çözüyorum. Şıklarda da bakıyorum. Burada parent var. O zaman direkt bir fiille başlamamışım. O zaman diyorum bu da bir dursun. Şıklarda da whose var. Ne demiştik? Şıklarda whose varsa whose'la başlayacağız. Yani ne yapacağız biz? Children dediğimiz yer bizim A. Parent dediğimiz yer bizim B. Bakacağım. A'nın B'si mantıklı bir isim tamlaması mı? Çocukların, çocukların ebeveynleri. Çocukların ebeveynleri mantıklı bir isim tamlaması olduğu için cevabım direkt whose oldu. Başka hiçbir şeye bakmıyorum. Bu şekilde çözerseniz çok rahat. Eminim şaşırmışsınızdır. Bakalım. Roma İmparatorluğu'nda ilk öğretim okuma, yazma ve aritmatikte gerçekleşirdi evlerde ayrıcalıklı privilege çocuklar için. Bu çocukların anne babaları, ebeveynleri kiralardı ya da satın alırdı. Bir öğretmen satın alırdı dedik. Tekrar ediyorum. Boşluktan sonra fiil yok. O zaman herhangi bir şey olabilir benim cevabım. Daha sonra şıklarda whose'u vermiş. Çocukların ebeveynleri A'nın B'si mantıklı bir isim tamlaması olduğu için doğru cevabım whose oldu. Devam ediyorum beşinci soru ile.
Geldim. Ee, burada boşluktan önce otuz B C demiş. Milattan önce otuz yılı demiş. Ardından da erken Roma İmparatorluğu demiş. Şimdi o zaman herhangi bir şeyi kullanabilirim. Bir bakalım. Şimdi şunu unutmayın. Hatırlatma amaçlı bunu söyleyeceğim. Şıklarda whose var. Ne demiştik whose için arkadaşlar? Eğer notlarınızı aldıysanız boşluktan sonra a, am, the, some, many, much gibi bir ifade varsa whose'u kullanamıyorum. O yüzden bunu eledim. Ardından devam ediyorum. Burada which ve that birbirinin aynısı. Aralarında bir fark yok. Virgül de yok. O zaman bunlar da birbirini eler. E zaten milattan önce otuz yılda bir zaman. Burada where'i de kullanamıyorum. O zaman benim cevabım ne olmalı? B seçeneği olmalı diye biliyorum. Direkt zamanı tanımladığım için. Bir de soruyu çevirelim. Eski Mısır e, gelişti boyunca en azından üç yüz, e, üç yüz elli milenyum boyunca gelişmiş. It began with başladı. In speed unification parçalı birleşmelerle başladı. Nil e, Vadisi bölgesinde üç bin beş yüz yılında ve geleneksel olarak düşünülür. Sona ermiş olduğu düşünülür. Milattan önce otuz yılında when yani bu zamanda ilk Roma İmparatorluğu fethetti ve absorbe etti. Ptolemaic e, Mısır'ı bir eyalet olarak fethetmiş Roma İmparatorluğu e, milattan önce otuz yılında dediğim için cevabım direkt when oldu. Geliyoruz altıncı soruya arkadaşlar. Ee, burada bir boşluk var. Boşluğun arkasında bilgisayarlar kelimesi var. O zaman bu relative clause sorusu. Daha sonra da boşluktan sonra direkt bir fiille başlamışım. Boşluktan sonra fiille başladıysam cevabım who olabilir, which olabilir ve that olabilir. Bilgisayarları tanımladığım için who'yu eledim. Whose'u where'i zaten burada kullanamadım. Fiil var çünkü. That ve which arasında ayrım yapacağım. Boşluğun öncesinde virgül verildiği için de that eledim. Cevabım direkt E seçeneği oldu. Bakalım boyunca yirminci yüzyılın ilk yarısı boyunca birçok bilimsel hesaplama, e, ihtiyacı karşılandı. Artan bir şekilde sofistike analog bilgisayarlar tarafından karşılandı. Bu bilgisayarlar kullandı. Direkt bir mekanik ya da elektrik model kullanmış problemlerin olarak hesaplamanın temeli, basis de temel demek, temeli olarak bunları kullanmış. Geldik yedinci soruya arkadaşlar. London demiş bir isim. O zaman bu bir relative clause sorusu. Londra'dan sonra e, it delivered deyip tam bir cümle vermiş. Ora, o zaman herhangi bir şeyi kullanabilirim. Sadece Londra burada kişi olmadığı için whom elerim. Londra zaman olmadığı için when'i elerim. Şıklarda bir de whose var. Bakalım A'nın B'si mantıklı bir isim tamlaması mı? Londra'nın dedim. It'i vermiş. O'su. Londra'nın o'su diye bir şey olamayacağı için whose'u deledim. Which ve where'in farkını ayırt edeceğim. Which ve where'in birbirinden farkı neydi? Where getirebilmem için arkadaşlar E, D, den eklerinden birini getirebilmem gerekiyor. Şimdi bakalım.
bin dokuz yüz yirmi sekizde birisi ilk insan robotlarından birisi Eric sunuldu. Yıllık sergisinde model mühendislik toplumunun sergisine Londra'da sunulmuş demiş. It diyor, orada robotu kastediyor. Robot konuşma yaptı. Londra var. Londra, robot konuşma yaptı dedim. Bakıyorum E E'den getirebiliyorum. Londra'ya konuşma yaptı. Biraz garip duruyor. Londra'da konuşma yaptı. Londra'dan konuşma yaptı. Robot Londra'da konuşma yaptı deyip ben buraya D D'yi getirebildiğim için benim cevabım where oldu. Tekrar ediyorum. Londra kelimesini aldım. Daha sonra dedim ki orada e, o konuşma yaptı. Londra where'i getirebilmem için şu üçünden birini sağlamam lazım. Londra'ya konuşma yaptı. Londra'da konuşma yaptı. Londra'dan konuşma yaptı. Londra'da konuşma yaptı mantıklı olduğu için bizim doğru cevabımız where olması gerekti. Sadece bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer burada in olsaydı where'i kullanamayacaktık. In which şeklinde de yapabilecektik. Ama dikkat edin, in'in Londra'dan sonra yani boşluğun hemen öncesinde olması gerekirdi. Buradaki in'i biz göz önüne alamayız. In London deyip ardından tekrar bir in deyip boşluğun hemen arkasında edat olsaydı in which şeklinde yapacaktık. Geldik sekizinci soruya. Ee, bakalım. Kitaplar demiş isim kelime yapısı olarak. O zaman bu bir relative clause sorusu. Ardından da he wrote deyip bir cümle vermiş. O zaman diyorum ki burada herhangi bir şey kullanabilirim. Virgül olduğu için that'i eledim arkadaşlar. Kitapları tanımladığım için who'yu eledim. Whom'u da eledim. Bakalım kitapların, şurada A'nın B'si whose oluyor mu? Kitapların o su diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Mantıksız oluyor. Bunu da eledim. O zaman cevabım where oluyor. Soruyu bir de çevirelim. Modern terim, kültür terimi dayalıdır bir terime kullanılan eski Romalı oratör Cicero tarafından kullanılan bir terimdir. Kitapların da demişim. Şimdi bakın kitaplar kelimesini alıyorum. Kitaplar. O yazdı. Ruhun ekilip biçilmesini yazdı. Kitaplarında diyebiliyor muyum? Kitaplarında bunu yazdı. D D'yi getirebiliyor muyum? Getirebiliyorum. O zaman benim cevabım arkadaşlar burada A seçeneği olmalı. dokuza geldim arkadaşlar. Boşluğun arkasında society, toplum kelimesi var. Kelime yapısı olarak bir isim. O zaman diyorum ki bu bir relative clause sorusu. Ardından da insanlar sahiptir deyip devam ettiği için herhangi bir şeye getirebilirim. Bu bir relative clause sorusu ve benim virgül olduğu için boşluğumdan önce that'i eledim.
Ve benim how diye bir relative clause'um yok. E bunu da eledim. Toplum dediğim şey burada İnsan değil arkadaşlar. Dikkat edin. Toplum dediğimiz şey burada insanın yerine geçmiyor. Bunu eledim. When kullanabilirim, where kullanabilirim. E, zaman da tanımlamıyorum. Bunu da eledim. O zaman cevabım diyorum ki where olmalı. Soruya bir bakalım. Ferdinand Tönnies tanımlar evrimini, evrimi tanımlar olarak, e, gelişim olarak resmi olmayan toplumlardan gelişim olarak tanımlar. Toplumlar kelimesini alıyorum. E, toplum kelimesini alıyorum. İnsanlar, insanlar, ina, e, pardon, insanlar have sahiptir. Birçok özgürlüğe sahiptir. Toplumlarda insanlar özgürlüğe sahiptir. Resmi olmayan toplumlarda deyip buraya toplum kelimesine bu toplumda deyip D D'yi getirebildiğim için cevabım where oldu. Bakın ne kadar basit. Yeter ki basit bakın. Devam ediyoruz. Ee, region demiş, bölge demiş arkadaşlar. Kelime yapısı olarak isim. Bu bir relative clause sorusu. Daha sonra da üye, ülkeler demiş. Yani o zaman cümle olarak devam etmiş. Şimdi şıklara bakıyorum. When, which, that, whose, whom var. Şimdi hepsi bunların kullanılabilir ama whose varsa bir bakalım diyoruz önce. Bölgenin üye ülkeleri, bölgenin, bu bölgenin üye ülkeleri diyebildiğim için mantıklı bir isim tamlaması olduğu için cevabımız whose. Bölge kişi yerine geçmediği için whom'u eleyebilirdim. Bölge zaman olmadığı için when'i eleyebilirdim. Burada virgül olmadığı için which ve that arasında bir fark yok. Which'i de that'i de eleyip yine whose'a bu şekilde de ulaşabilirdiniz. Ama bölgenin üye ülkeleri deyip yine gidebilirdiniz. Serbest ticaret alanı bir bölgedir. Bu bölgenin üye ülkeleri imzalarlar, imzaladılar. Serbest ticaret anlaşması imzaladılar diyorum. Geldim on beşinci soruya. Ee, burada those for demiş arkadaşlar. Bakın boşluğun arkasında for var. For bir edat. Kurallarımızı hatırlarsanız boşluğun arkasında edat varsa arkadaşlar cevabımız whom olabilir, which olabilir ve whose olabilir. Edat olduğu için who'yu eledim, that'i eledim, when'i eledim, where'i eledim. Cevabım whom diye çat elimde kaldı. Ama ben bu kadar kolay sormazdım. Şunu which yapayım. Ortalık biraz karışsın. Which de olabilsin, whom da olabilsin. Bakalım. Çalışmalar ayrıca gösterdi ki gönüllü olmak sebep olabilir bir azalmaya yalnızlıkta şu kişiler için, gönüllü olan kişiler için demiş. Bakın burada those kelimesi Those volunteering demiş. Şimdi burada those kelimesi şunlar demek normalde, değil mi? Burada gönüllü olanları kastettiği için burada hayvanlar bir şeye gönüllü olamaz. Gönüllü olmak insanlara özel bir durumdur. O zaman burada şunlar diyerek insanlara referans yaptığını anlıyorum ben. Yani gönüllü olan insanlar için e, azaltabilir yalnızlığı. As well as yanı sıra ayrıca şu kişiler için, hangi kişiler için? For whom people volunteer, insanların gönüllü olduğu kişiler için de azaltabilir diyeceğim için doğru cevabımız D seçeneği olur. İki tane vermiş arkadaşlar. Bakalım. Bilim adamları demiş. Bir insan grubu var burada. O zaman which'i eledim, where'i eledim. Re-engineered demiş. Yeniden programladı deyip direkt bir fiille başlamışım. Direkt bir fiille başladığım için whose'u da elebilirim. Who, e, who olabilir, that olabilir. İkinci kısma geldim. Which ve whose ayrımı yapacağım. Cocktail demiş. Cocktail dedikten sonra yine direkt bir yardımcı fiil ve fiille başlamışım. E, whose'u da burada kullanamayacağım yine. Çünkü fiille başlıyorsam who olabilir, which olabilir. Cevabım A alıyor. Bilim adamları yeniden mühendislik yapan plastik yeme enzimi P E T ase'yi şimdi yarattılar bir enzim kokteyli. Bu enzim kokteyli sindirebilir plastikleri altı kat daha hızlı, altı kata kadar daha hızlı sindirebilir diyorum. Bundan sonraki sorularda durdurun. Sonra da ben e, siz çözün, sonra ben çözeyim. Burada soruyu durdurun. Geldim. Someone. Burada bir kişi var. Background'da, e, background'ı tam burada ne diye çevirebiliriz? E, geçmiş diye çevirebiliriz burada. Arka planda demek. Hani burada bir birini kastettiğiniz zaman my background is different than yours diyorum. Mesela benim geçmişim, benim geldiğim yer gibi çeviriyoruz bunu. Şimdi isim kullanmış bir kişiyi tanımlıyorum. Şıklarda bir whose var. Bakalım. Kişinin geçmişi. Kişinin geçmişi mantıklı bir isim tanımlaması olduğu için cevap whose deyip geçebilirim. Bir de soruyu çevirelim. Bizim beynimiz cevap verir farklı bir şekilde. Eğer konuşursak bir insanla farklı bir sosyoekonomik temelden gelen, arka plandan gelen, geçmişten gelen bizimkine kıyasla, e, bizimkinden kıyasla, compared to şuna kıyasla, düzgün çevireceğim. Bizim beynimiz cevap verir farklı bir şekilde. Eğer konuşursak bir kişiyle farklı bir sosyoekonomik geçmişten gelen bir kişiyle konuştuğumuzda farklı cevap verir. Şuna kıyasla when we speak to someone, biriyle konuştuğumuzda arka planı, geçmişi bizimkine benzer olan birine kıyasla farklı tepki verir diyeceğim için bu şekilde yapabilirim. Burada someone kişi olduğu için when'i ve where'i de eleyebilirdiniz. That ve whom arasında da bir fark yok, virgül yok. Bunu da eleyebilirdiniz. Cevap yine whose'a ulaşabilirdiniz.
Soruyu gene siz çözün. Sonra ben çözeyim. Durdurun videoyu burada. Devam ediyorum. Yapay zeka demiş. İsim. Yapay zekadan sonra direkt bir can learn deyip direkt bir fiille başladığı için who olabilir, which olabilir, that olabilir. Virgül olduğu için that'i eledim. Yapay zeka insan olmadığı için who zaten yokmuş. Cevabım direkt which oldu. Where'i, whose'u, when'i kullanamadım. Tekrar ediyorum. Boşluktan sonra fiil, yardımcı fiil varsa who, which, that bizim cevabımız. Yapay zeka, kendi kendini öğrenebilen yapay zeka amaçlıyor sentezlemeyi, hedef amaçlı işlemleri, problem çözme, karar verme ve çevresel adaptasyon ve öğrenme gibi problemleri sentezlemeyi amaçlıyor demişiz. on beş yine siz çözün. Ben başlıyorum. Sea level, deniz seviyesi kelime yapısı olarak isim. Ardından da could lead to diyerek direkt bir yardımcı fiil ve fiil var arkadaşlar. Boşluktan sonra direkt bir fiil ya da yardımcı fiil varsa which, who ve that benim doğru cevabım olabilir. Şimdi geliyorum. Virgül olduğu için that varsa eleyeyim. Deniz seviyesi bir kişi olmadığı için who da yok zaten. O zaman diyorum ki cevabım direkt which. Erimesi buzun katkı sağlar artışa deniz seviyesinde. Which bu da sebep olabilir tehlikeli sellere e, sahil kısımları boyunca diyeceğimiz için which bizim doğru cevabımız olur. on altı yine siz çözün arkadaşlarım önce. Sıcaklık dalgası demiş arkadaşlar. Sıcaklık dalgası dedikten sonra the temperature went demiş bla bla bla. Şimdi burada tam bir cümle kullanmış. Şıklarda whose varsa whose'dan başlayacağım. Ancak boşluğun hemen sonrasında a, an, the, many, much gibi bir ifade varsa whose'u kullanamam. Sıcaklık dalgası bir zaman belirtmediği için when'i kullanamam. Burada virgül ya da edat gibi bir ayrım olmadığı için that ve which arasında bir fark yok. Bunu delerim. Doğru cevabım where olur. Bir de çevirelim. Fransa'nın Sağlık Bakanlığı'na göre hemen hemen bin beş yüz kişi öldü bu yaz yüzünden den dolayı iki sıcaklık dalgasından dolayı. Şimdi sıcaklık dalgası ya da sıcak dalgası mı denir tam bilmiyorum. Sıcaklık dalgası sıcaklık kırk beş dereceye yükseldi. Sıcaklık kırk beş dereceye yükseldi. Sıcaklık dalgasında diyeceğim için bu sıcaklık dalgasında kırk beş dereceye yükseldi diyeceğimiz için cevap burada where olmalı diye düşünüyorum. Yine soru sizde. Ben devam ediyorum. Çocuklar demiş, direkt bir insan var ve are deyip direkt bir yardımcı fiile başlamışım. Fiil ya da yardımcı fiil varsa who olacak, which olacak ya da that olacak. Whom olmaz, whose olmaz, çocuklar olduğu için which olmaz, what diye bir relative clause yok. Cevap direkt who. Çocuklar on iki on beş arasında olan çocuklar harcarlar yirmi saat harcarlar bir haftada online olarak ve yüzde yetmiş onların kullanır, telefonlarını yataklarında kullanır. Çok normal.
on sekize geldik. Market crash demiş, borsa çökmesi demiş. Ardından is considered deyip direkt bir fiille girmişim. O zaman who, which ve that olacak. Borsa çökmesi kişi olmadığı için who olmaz. Virgül olduğu için that olmaz. Cevap direkt which. Çevirelim. yirmi dört Ekim bin dokuz yüz yirmi dokuz verilir. Kara Perşembe ismi verilir. Ve başladı, stock market çökmeye başladı. Which is, bu da düşünülür. En kötü ekonomik olay olduğu düşünülür dünya tarihinde diyeceğim. Bakın direkt burada is de fiille başladığım için, burada da çarpmayı, market çakılmasını tanımladığı için which oldu cevabım. on dokuz. The house demişim, bir isim kelime yapısı olarak. O zaman bu bir relative clause sorusu. Ardından fiille başladığım için cevabım who olabilir, which olabilir ve that olabilir. Why olmaz, when olmaz, where olmaz. Virgül olduğu için that olmaz. Cevap direkt which. Geçen hafta satılan ev geçmişte ünlü bir gitarist John Lennon'un eviydi dedik. Geldik son sorumuza ve <laughs> direkt bakacağım. The reason kelimesini biz why ile kullanıyoruz ve ardından da özne geldiği için the reason why kalıbını kullanabiliyoruz. Ama the reason dedikten sonra örnek veriyorum. Burada is, go ya da are gibi bir fiil olsaydı why'ı kullanamazdım. Çünkü boşluktan sonra fiil varsa who, which, that'ten biri olabilir. Burada the reason demiş, daha sonra özneyi vermiş. O zaman the reason why demem gerekiyor. Seni aramaların sebebi başka bir görüşme için might be that şu olabilir. Onlar seni işe almadan önce e, emin olmak istiyor olabilirler dedik. Gördüğünüz gibi relative clause soruları bu şekilde bakıldığında çok kolay. Sizden ricam soru, e, videonun başına gösterdiğim dört kuralı önünüze alın. Bir relative clause testi açın. O testteki soruları çözün. Yapamadıklarınızı da bana atabilirsiniz Instagram'dan. E, bir de beni dinlerken nasıl ders çalışıyorsunuz? Bana fotoğrafta gösterip Instagram'dan bana da atabilirsiniz. Instagram'dan beni de etiketleyebilirsiniz. Sizin nasıl çalıştığınızı, Y K S'ye, Y D S, YÖKDİL'e nasıl hazırlandığınızı açıkçası merak ediyorum. Umarım faydası da dokunuyordur. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bence bu videodan sonra relative clause hakkında hiçbir probleminiz kalmayacak. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videomuz noun clause videosu olacak. Hepinize iyi günler diyorum arkadaşlar.